Evet, ne diyoruz abi? UEFA kazananı, Avrupa Ligi kazananı Tottenham kadrosuyla 15 yaptık. Öncelikle 87 plus'lara tahmin alacağız. Hadi bakalım. Üçgenle açtım. Diogo Costa 96 rating açıyorlar. Bu ucuzdur dayım bu. 96'yı geçin hadi. Evet, bir diyenler kazandı. Tebrik ediyorum. İyisiniz dayılar. Burası kötü. Şimdi bak 3'ü açıyorum. Hoppa. Rodman güzel karttır. Devam. Mapileon boş. Rodman ucuzdur ama. Endrick. Güzel kart ama bu da 100K civarlarındaydı. Devam. Kögel boş. Rashford. Bu ne kadar? 279K'ymış abi. Ben 279K açtım. Rashford gel bakalım. Zenk. Ulise dostum benim. Seni istiyorum dedim ya. Başlayacağız gibi böyle bir şey yok yani abi. Olise falan atıyor. Moreira. Sams. O Nati oyunun en iyi kalecisi belki. En iyi. Hop Kögel. Ama buradan Olise'yi alırız. En pahalısı o. 639K. Gel bakalım. Vallahi istiyordum. Nasıl geçeceğiz yazıyor baksana. Diani zaten mevcut. Chavinga. Son maçta mı? Önceki maçta Santrfor'du. Feci speed boost atıyor. Devam. Ayor boş. Mukiele boş. Milito boş. Buranın en pahalısı da Chavinga'dır. Ne kadar? 93K abi. Satılamaz 85 çarpı 30. Yine mi sen ya? Neyse arkası. Aynen 90 artı 5'te gol atıp uzatmaya taşıyacağız maçı. Finale çıkacağız Şampiyonlar Ligi'nde. Sonra 5 tane yiyeceğiz. Aynen Acer bir devam. Evet, hazırsak 95 çarpı 2. Ya, az önceki paket daha iyiydi abi bundan. Kim lan bu? Marco Reus. Olise açtım zaten seni. Oğlum Marco Reus geldi lan. Ama bataryası yok Reus'un abi, oynamaz. Hadi asıl paket geldi arkadaşlar. İkon mikon var mı? Yandı mı ikon bir şey? Ödegaard 97 arkası. Ona ATM. Ey bunda da Quick Step Rapid yok. Nasıl oynayacak kanatta bu ya? Konate oynar ama güzel. Ay, geçmiş olsun.